Evet, günün sonuna geldik. Sevgili mihmandarımız Mine Adıgüzel bugün çok güzel kaptanlık yaptı. Pelin çok güzel modellik yaptı. Sevgili dostum da bugün barmenimizdi kendisi. <laughs> Bütün su sporlarında <laughs> denizdeydi. <laughs> A'dan Z'ye ne gerekiyorsa yaptı. Hatta evet, hatta diyor ki ben diyor bu akşam kalayım Pelin'i otele göndereyim.
Eğlenceliydi.
Ben sizle devam edeyim diyor. <laughs>
Aynen.
Pelin, ne diyorsun sen? Bugün neler yaşadın?
Valla ben bugün çok eğlendim gerçekten. Çok teşekkür ederim. Bugün ilk tanışmamızdı.
Ben teşekkür ediyorum.
Yani seneler, senelerdir görüşüyoruz belki ama bugün ilk defa öyle hani birlikte olabilme fırsatımız oldu.
Evet. Evet.
Ee, misafirliğinizden dolayı aynen aynı şekilde Türk, Türk şirketinin de öyle.
Harikaydı değil mi?
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz canım.
<laughs> Sağ olun.
Renk kattınız.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Seneye yine görüşürüz belki.
Ya, yakışıklı kardeşimiz burada.
<laughs>
Ee, damat demiyorum. Sen bizim gelinsin, o bana yakın. Çünkü hemşerim.
Ha, doğru yani.
Sevgili Mine, sana da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz tabii ki. Çok özen gösterdin ilk günden beri. Eşlik ediyorsun. Bize mihmandarlık yapıyorsun, rehberlik yapıyorsun. Sinirli halimi sükunete eriştiriyorsun. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bozburun'dan Vesta bir Sevil'den sevgiler gönderiyoruz.
Kırmızı. Selam.
Evet, teşekkür ederim.
Evet.
Çekti değil mi? He? Dostlarım, yelkenimizi görüyorsunuz. Cenova'mızı açtık. Muhteşem bir spor yapıyoruz. Kilolarımızı atıyoruz. Niye denizdeyiz? Çünkü denize korona, covid uğramıyor arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Çünkü korona yüzmeyi bilmiyor. O yüzden mavideyiz. Gelin yelkenimizi açalım. Mavide buluşalım. Yakında blogger dostlarımızla beraber denizde olacağız. Yakında büyük bir organizasyon var. Sürprizim var sizlere arkadaşlar. Ee, kimler katılmak isterse bana D M'den yazı yazsınlar. Yakında mavideyiz. Hep beraberiz. Yelken açacağız maviye. Evet arkadaşlar. Söğüt önünde yelken açtık. Teknemiz Vesta bir Sevil'le beraber. Yanımızda kaptanımız. Şimdi arkamızda hemen Söğüt. Son, son yılların en revaçta turizm bölgesi. Turan kaptanım, anlat bakalım nedir Söğüt'ün bu efsane yapan olay?
Efsane yapan e, şirin memleketimiz olması, e, gelen misafirlerimiz memnun olaraktan ayrılması, doğal kalması.
Evet. Her şeyden evvel organik diyor.
En güzel, en, en güzel doğal organik.
Ee, Ege'de balık yiyecekseniz zaten e, köy tamamıyla balıkçılıkla bugüne kadar geçinen bir köy, doğru mu?
Balıkçı, aynen balıkçı, balıkçı köy, bir köydür. E, her şeyimiz tazedir. Organik olarak denizden tutulup e, müşterilerimize sunulmaktadır.
Aynen. Buraya geliyorsunuz, Simi'ye karşı, Yunanistan'a karşı balığınızı da yiyorsunuz arkadaşlar. Çok keyifli bir mecradır Söğüt. Yolunuzu mutlaka Söğüt'e düşürüyorsunuz. Ben Duran Kaptanım'dan Söğüt'le alakalı mekanları, otelleri, restoranları hepsinin adını alacağım, aşağıda tekleyeceğim. Onları da artık kaydedersiniz. Söğüt'e geldiğiniz zaman hep gelirsiniz arkadaşlar. Doğru mu?
Doğrudur. Her zaman misafirperverdir e, halkımız.
Evet.
E, tanıdığınız tanımadığınız eve gitseniz dahi hoş geldiniz ve misafir olarak herkes evini açar.
Herkes evine. Son söz olarak e, bir sözümüz var arkadaşlar. Sevgili Onur söyledi. Korona, Covid yüzme bilmiyormuş. Bilginiz olsun. Yani denize gelemiyor.
Na.
<laughs> O yüzden çıkın çıkın gelin, denize gelin.
<laughs> Çok ilginç.
<laughs>
Denize gelin.
Evet.
Söğüt'ten sevgiler gönderiyoruz. Tüm Söğütlü dostlarımıza.
Herkese sağlıkla önce.
Herkese.
Bakın devam dur.
İpi mi takıldı orada acaba ya?
Dolduracağım bir saniye. Bekle, bekle, bekle. Dur şimdi sen.
Buradan, buradan da asılalım, gel istersen bu tarafa.
Ama nasıl dur?
Orada bence ipi kastı ha.
Hadi.
Hadi bir iki.
Boş koy bakalım. Doldur şimdi. İp basıyor.
Boş koy.
İp basıyor. Yerine saralım dur, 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 dur.